Biz AK Parti il ve ilçe yönetimleri olarak 11 özel araçla Hatay'ın Kumlu ilçesine doğru yola çıktık. Bugün saat 12'de.
AK Parti İl Başkanı Muammer Avcı, beraberinde İlçe Başkanı Mükerrem Ayçiçek ve partilerle birlikte deprem bölgesi Hatay'a gitti. Avcı yaptığı açıklamada vatandaşlarımızın yaralarını saracağız. Türkiye Taşkömürü Kurumu madencileri enkazdan kurtardıkları vatandaşlarla anıldı. Hayat kurtaran madenci kardeşlerimizin yanında bizler de depremde kardeşlerimizin yaralarına merhem olmak adına deprem bölgesindeyiz dedi.
Gittiğimiz ilçenin mahallelerinde gerekli dağılımı yaparak oradaki mahalle sakinlerinle, vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Onların çalışmalarına yardımcı olacağız. Onların istek ve taleplerini alacağız. Onların gönüllerini almaya çalışacağız. Biliyorsun biz TTK'daki madenci kardeşlerimizin enkazdan çıkardıkları canlarla anıldık Türkiye'de. Hayat kurtaran madenci kardeşlerimizin yanında bizler de depremzede kardeşlerimizin yaralarına merhem olmak adına, onların gönüllerini almak adına Hatay'a doğru gidiyoruz. Orada 2-3 gün gibi öngördüğümüz zaman kalacağız.